Aynen.
Nokta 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 çizeceksin abi.
Aynen.
Tamam mı abi?
İğneye değdirdikçe o şey yapıyor, not alıyor değil mi?
Aynen, enter enter çarpıları çarp.
Şuradan şuradan indirip şey yapıyorsun değil mi iğneyi?
Aynen aynen öyle abi. Sen buradan başladın ya abi, çarpı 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 burada bitireceksin.
Tamam. Şu nereden kalkıyor ayak?
Niye? Senin yayın burada bitiyor.
Ayak nereden kalkıyor?
O şey buradan.
Sol pedaldan kalkıyor ama havamız yok abi, kalkmıyor o yüzden.
Sol pedal. Ha, tamam.
Anlatacağım.
Tamam.
Hepsini anlatacağım abi. Şimdi abi ee, mesela sizde
Bir tane kessene, bir tane de.
Aslan abi.
Buyur abi.
Emrah geldi seni çağırıyor.
şunların ucuna pat oluyor abi.
Domatesçi.
Tamam biliyorum.
Tamam mı? Şu esnek bir şey olduğu
Domatesçi geldi.
Biraz beklesin.
için bu ikisini buraya koyup da abi atıyorum.
İşimiz var biraz.
Buraya gelsin mi?
İkisini beraber tutup dikme şansın yok.
Buraya gelsin.
Çünkü makine birini dikiyor, atlıyor öbürünü dikiyor.
Aynen.
Yani bunu dikerken bunu buraya zapt etme şansın yok. Bak gidiyor bu. O yüzden ne yapıyoruz abi?
Beklesin biraz ya.
Kalıp kesiyoruz.
Yok. Bak şimdi ne yapıyoruz abi? Makineye bir komut veriyoruz.
Emrah. Beş dakika beklesin.
Makineye diyoruz ki canım makinem, güzel makinem.
Gel şurada otur.
Hı.
Önce bu patı bir dikele. Tamam mı? Ondan sonra bunun başına gel bir stop dur. Hele bir dur.
Aslan hemen gelsin diyor.
Ben şunu şuraya koyayım. Dikeyim, bitireyim. Ha bunu bırakayım burada. Tamam mı? Bunu çevireyim buraya. Bu zaten dikildi. Burada kaldı bu artık. Ha bunu çevireyim buraya. Elimle tutayım, bunu da dikeyim. Burada bir stop ver bana. Bana bir es ver. Ben ne zaman pedala basarsam bu ikinciyi o zaman dik.
Hı.
Tamam mı? Onu nasıl yapacağız onu gösteriyorum abi şimdi.
Tamam.
Başlat abi videoyu. Şimdi abi iki pat arasına stop vereceğiz. Tamam mı? Nasıl vereceğiz onu gösteriyorum. Bunu yaparken de abi çizilmiş programa dışarıdan nasıl müdahale edersin hem de onu öğreneceksin. Tamam mı abi? Şimdi gene geldim programa abi. Şurada bir dosya yazıyor abi, görüyor musun?
Tamam.
Dosyaya geldim. Enter'a bastım.
Hı.
Burada makinede hali hazırda yapılmış olan programlarımız var.
Tamam.
Biz hangi programa müdahale edeceğiz? Buna kaç numara vermiştik abi? yüz on bir.
Hı.
Biz yüz on bir numaralı programa müdahale edeceğiz abi. Şimdi nasıl yapıyoruz?
yüz on biri.
Bak yüz on bire tıklıyorsun, kırmızıya döndü abi yüz on bir.
Tamam.
Diğerleri siyah.
Tamam.
Kırmızı olan seçili demek. Tamam mı abi?
Tamam.
Enter'a bastım. Sonra burada çıkan program resmimiz var ya abi.
Tamam.
Bak buraya geldi müdür.
Tamam.
Ona tıkladım. Enter'a basıyorum. Enter'a basıyorum. Makine ve merkez verecek bize. Şimdi abi yine o yeni sayfa işareti seçtiğimiz ekran çıktı bizim karşımıza.
Tamam.
Tamam mı abi? Buradan el fenerimiz var. El fenerine tıkladım. Enter'a bastım abi.
Tamam.
Şimdi e, ekranda artı eksi işareti çıktı.
Hı.
Güzel abi. Tamam mı? Artı tuşuyla makineye nerede durmasını istiyorsak makinenin artı tuşuyla makineyi oraya yönlendireceğiz. Şöyledir.
Şimdi birinci patı dikiyor. Dikti. Tak, ikinci patın başına geldi.
Hı. Evet.
Şimdi makineye burada diyeceğiz ki bir dur kardeşim. Beni bekle. Ne yapıyorum abi? Enter tuşuna basıyorum. Şurada kod var bak abi.
Hı.
Koda tıkladım. Enter'a bastım. Burada makinenin kodları var abi.
Tamam.
Tamam mı? En sağ en üstte bak bir tane iğne var abi. Altında da dümdüz bir çizgi var.
Tamam.
Tamam mı? Oraya tıklıyorum. Enter'a basıyorum. Şu an bak off'ta abi, kapalı.
Tamam.
Yani pasif halde. Ne yapıyorum? Onu alıp aktif ediyorum abicim komutu.
Hı.
Enter'a basıyorum. Şimdi komutu vermiş oldum. Ama yaptığım işlemi de kaydetmem lazım. Ne yapıyorum abi? Geri dedim. Geri dedim. Dosyaya geldim. Enter'a bastım. Dosyaya geldim. Enter'a bastım. yüz on bir numaralı programsın sen dedim. Enter'a bastım abicim. Aynı adlı dosya zaten mevcut, üstüne yazılabilir diyor. Yazılsın mı diyor.
Evet. Tamam.
Yani mesela atıyorum abi, sen yüz numaralı bir program yaptın daha önce. Onun silinmesini istiyorsun. Artık kullanmayacaksın. Tekrar bir, yüz, bir program yapıp yüz numara verirsen sana aynı uyarıyı verir.
Hı.
Enter'a bastığında da eskiyi siler, yeniyi kaydeder. Tamam mı abi?
Tamam.
Bunu da öğrenmiş olduk aynı zamanda. Şimdi abi işlem bitti. Ne yapıyorum? Yine ev tuşuna basıp çalışma ekranına aldım makineyi. Bakalım ne yapmışız. Programı çağırıyorum sağ pedalla. Normal şartlarda abi bu pozisyonda bunun kalkması lazım.
Tamam.
Kalkmadığı için bak sağ pedala basarsam dikmeyecek.
Hı.
Diyecek ki önce ayağı indir. Hava olsa bu hava şeyde hava olsa bu yukarıda olacaktı.
Tamam.
Ne yapıyorum? Sol pedala basıyorum. İndiriyormuş gibi yapıyorum.
Tamam.
Tamam mı abi? Şimdi deneyelim bakalım ne yaptı. Geldi, birinciyi dikti, durdu abi.
Tamam.
Ne yaptım? Bunu koydum. Bunu serbest bıraktım abi.
Tamam.
Pedala bastım. Bunu diktim varsa. Şimdi bu burada kaldı zaten. Bunu bıraktım artık. Ne yapıyorum? Çeviriyorum. Bunu koyuyorum abi. Tamam mı? Bunu koydum diyelim. Tuttum elimle. Basıyorum abi. Diktim. Aldım abi şimdi.
Aynen.
Tamam mı abi? Bu tarz işlerde stop senin işine yarayacak abi. Bilgin olsun.